Selamlar arkadaşlar, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizin için yine çok güzel bir soru seçtim. Karekök Yayınları Soru Bankası'ndan arkadaşlar, pozitif bölen sayısıyla ilgili, aynı zamanda da bölme bölünebilme ile ilgili bir soru arkadaşlar. İki tane çok güzel kuralı bize hatırlatacak, hatta öğretecek. Şimdi soruya başlamak istiyorum. Soruya başlamadan önce soruda kullanacağım o kazanımları sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, size verilen herhangi bir sayının pozitif bölen sayısını ya da tam bölen sayısını bulmanızın bir formülü var tabii ki de. Şimdi diyelim ki bir A sayısı verdi bize. Bu A sayısını siz asal çarpanlarına ayırdığınız zaman P, Q ve R asal olsun arkadaşlar. P üzeri M çarpı Q üzeri N çarpı R üzeri K şeklinde A sayısını asal çarpanlarına ayırdığınız zaman bu A sayısının pozitif bölen sayısını arkadaşlar kuvvetleri birer arttırıp çarparak bulabilirsiniz. Yani M artı 1 çarpı N artı 1 çarpı K artı 1 şeklinde bulabilirsiniz. Bu A sayısının tam bölen sayısı ise arkadaşlar pozitif bölen sayısının iki kattır. Çünkü pozitif bölen sayısı kadar negatif bölen sayısı da vardır. Tam bölen sayısı ise arkadaşlar pozitif bölen sayısı ile negatif bölen sayısının toplamı olacağından 2 çarpı pozitif bölen sayısı diyebiliriz. Şimdi burada önemli olan şu arkadaşlar, en önemli notum şu. Eğer pozitif bölen sayısı tekse, onu şöyle yazalım. Pozitif bölen sayısı arkadaşlar tek sayı ise o zaman bu A sayısı tam karedir. Şimdi şöyle düşünün. Bir A sayısı aldım şimdi. A sayısı 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi olsun. Şimdi arkadaşlar ben bunun pozitif bölen sayısını bulmak istiyorum. 2'nin karesi demiştim. 2 artı 1'den 3 oldu. 2 artı 1'den 3 oldu. 3 çarpı 3'ten 9 geldi. Bakın pozitif bölen sayısı 9 geldi. Gerçekten de bu A sayısı arkadaşlar 6'nın karesi gelecektir. Yani buradan tekrar söylüyorum, şu notu çıkarabiliyoruz. Bir A sayısının ya da herhangi bir sayının pozitif bölen sayısı tek sayı ise arkadaşlar o sayı tam karedir. İkinci notum ise arkadaşlar, bu da çok önemli. Hemen şuraya notu gidelim. Arkadaşlar tam kare ifadelerin 9 ile bölümünden kalanlar bellidir. Tam kare bir ifadeyi 9 ile böldüğünüz zaman arkadaşlar hemen şöyle yapalım. A karenin 9 ile bölümünden kalan 9K artı arkadaşlar 0 olabilir. 9'un tam katı olabilir. Ya da arkadaşlar 1 olabilir. 4 olabilir. Bir de 7 olabilir arkadaşlar. Tam kare ifadelerin hangi tam kareyi alırsanız alın arkadaşlar 9 ile bölümünden kalan 0, 1, 4 ve 7'dir. Başka sayı değildir. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmemi çok kolaylaştıracak. Hemen geçiyorum soruya. K pozitif tam sayı olmak üzere A doğal sayısının 4K eksi 2 tane tam böleni vardır. Buna göre A sayısının 9 ile bölümünden kalan aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sormuş. Arkadaşlar tam bölen sayısı 4K eksi 2 ise Pozitif bölen sayısı ise bunun yarısından 2k eksi 1 olacaktır. K pozitif bir tam sayı olduğu için arkadaşlar bakın fark ettiyseniz 2k eksi 1 de tek sayıların genel terimiydi. Onu da hatırladık arkadaşlar. Yani pozitif bölen sayısı kesinlikle ne olacaktır? Tek olacaktır. O zaman bu A sayısı arkadaşlar bir tam kare oldu. Tam kare bir ifadenin 9 ile bölümünden kalan arkadaşlar 0 olabilir, 1 olabilir, 7 olabilir, 4 olabilir ama arkadaşlar hiçbir zaman 5 olamaz diyoruz. Güzel bir soruydu. Çok güzel bilgiler öğretti bize arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.